Geldik gecenin hikayesine. Başka bir hikaye anlatacaktım ama Kemal Sayar hocam karıncadan bahsetti. Karıncaların yuvasını ezmemek için ordunun yönünü değiştiren Süleyman Aleyhisselam'dan bahsetti ya, bir başka Süleyman'dan bahsedelim. Kanuni Sultan Süleyman Han. otuz altı Osmanlı padişahının otuz üçü şiir yazmış. Bunlardan birisi Muhibbi, Kanuni Sultan Süleyman Han. Bir gün nasip olursa Naat-ı Şerif'ini de okuyacağız. Hayati İnanç'ın misafir olduğu gün, Nuru alemsin bugün hem dahi mahbubi hüda, eyleme aşıkların bir lahza kapından cüda deyişini Kanuni merhumun paylaşacağız. Kanuni Sultan Süleyman Han öyle zannettiğimiz gibi bir zat-ı şerif değilmiş. Bir peygamber aşığı. O kadar peygamber aşığı ki sarayda böyle boş vakitlerinde tahta kutular yaparmış. Kendi el emeği, göz nuru, onları gizlice sattırırmış çarşı pazar. Gelen parayı bir köşede biriktirir, o para bir işe yarayacak. Ne işe yarayacak? Sürre alayı Medine-i Münevvere'ye giderken birisini çağırıyor, diyor ki, gel bakayım. Gizlice al diyor bunu. Helal paradır. El emeği, göz nuru. Bununla Ravza-i Tahire'nin kandillerine gül yağı alsınlar. Belki şefaate vesile olur. Kanuni peygamber aşığıdır. Öyle peygamber aşığıdır ki bir sabah uyanmış, falancayı çağırın. E, buyurun hünkârım diyor, geliyor. Şu Mescid-i Nebevi'nin mihrabını bir yarım metre kadar öne çekin demiş. Di-, görevli diyor ki ferman başım üstüne hünkârım ama hikmeti nice ola. Neden? Yahu orada Allah Resulü namaz kılardı. Şimdi de namaz kılanlar var. Layık olan var, olmayan var. Öyle öne çekin ki siz mihrabı, başkasının başı onun ayakları hizasına denk gelsin diyen zat-ı şeriftir. Peygamber aşığı ve büyük bir şair. Üç binin üstünde şiir yazmış Muhibbi mahlasıyla. Bir gün Topkapı Sarayı'nda otururken bir görevli çıkıp gelmiş, hünkârım demiş, ağaçları karıncalar sardı. Ne yapalım, hani bir kireç suyu döküp itlaf edeceğiz ama destur var mı? Şimdi normalde padişah mısın derler adama. Bizim tahminimiz Kanuni ne yapar? Dökesüz kireç suyunu, itlaf edesüz karıncayı. Kanuni öyle demiyor. Hani medeniyet teferruatta saklıdır diyoruz ya, Kanuni şair. Bir kağıt kalem getirin evladım demiş. Kağıt kalem gelmiş, yazmış oraya. Drahtı ger ziyan etse karınca, zarar var mı karıncayı kırınca? Nameyi ver. Bunu demiş Ebu Suud Efendi'ye gönderin. Devrin kadısına. Ebu Suud Efendi padişahnamesini almış, gülmüş. Hani ne demesi lazım kadı efendinin? Caiz ya da zinhar olmaz, la yecüz. Fakat devrin kadısı da, işte baş nasılsa ayak ona göre yürür. Devrin kadısı da Kanuni gibi hemen onun altına bir not düşmüş. Yarın Hakk'ın divanına varınca Süleyman'dan hakkın alır karınca. Karıncalara dokunmamışlar.
Necip Fazıl merhum derdi ki, topraktaki ince manaları, manaları ezmemek için tıpkı masallardaki nalinlerine çıngırak takıp gezen adamlar vardır ya, karıncalar ezilmesin diye, işte öyle rikkat, rikkat sahibi gönüllerden olmamız lazım. Ramazan-ı Şerif biraz da bunun için gelir. Biraz da dünü hatırlayalım diye gelir Ramazan-ı Şerif. Düne layık olalım, dünden bigane kalmayalım diye gelir Ramazan-ı Şerif. Hani böyle laf söyletmeyiz biz. Dedelerimize laf söyletmeyiz, deriz ki hayır benim dedem öyle bir adam değildi kardeşim. Ama soru versen nasıl bir adamdı diye cevap da tektir. Ne bileyim ben, öyle bir adam değildi kardeşim. Tanımayız. Belki bir Süleyman-name açıp okumak lazım. Aslında hünkâr nasıl bir adamdı diye. Kanuni merhumdan birkaç beyit en azından ezberimizde olması lazım. Onun nasıl bir peygamber aşığı olduğunu, hakikatte nasıl bir büyük zat olduğunu fark edebilmek adına. Bir tek Kanuni mi? Bütün ecdat böyle. Bir başka günde başkasını anlatırız. Mesela Nola tacım gibi başımda götürsem daim kademi pakini ol Hazreti Şah-ı Resul'ün diyen Sultanahmet Han'dan bahsederiz. Mesela Hicaz demiryolunu yaptırırken Medine sınırına geldiği vakit ray döşeme işi, rayların altına keçe döşeye süs, tren gelip geçtik de efendimin ruhu müteessir olmasın diyen Abdülhamit Han'dan bahsederiz. Bir gün Sultan Murat Han'ı anlatırız. Bir sabah namazına kalkamadı diye oturup ağlayarak gözyaşları içinde uyan ey gözlerim gafletten uyan diyen Sultan Murat Han'ı. Bir gün Yavuz'u konuşuruz. Hani sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur. Herkesi sen dost mu sandın? Belki ol ayar olur. Sadıkane belki ol alemde bir didar olur. Yar olur, ayar olur, dildar olur, serdar olur diyen Yavuz'u konuşuruz. Bir başka gün Fatih'ten bahsederiz. Fatih sokakta geziyormuş, tebdili kıyafet, bir derviş tanımış. Gelmiş yanına, hünkârım demiş, sen Fatih Sultan Mehmet Han'sın biliyorum. Allah yüz yirmi dört bin peygamber yarattı, her birinin hatırına bir akçe isterim. Fatih gülmüş, demiş ki evladım say isimlerini, ismini sayabildiğin kadarına akçe vereyim. Başka adamlardır, güzel adamlardır, zeki adamlardır, peygamber aşığı adamlardır bizim ecdadımız. Öyle zannedildiği gibi değildir. Ramazan biraz da onlara benzemenin, onları tanımanın, onları daha çok sevmenin iklimidir. Şu güzel vakitte belki elleri açıp İstanbul için ezanlar okunurken şunu demek lazım. Ya Rabbi, bizi dedelerimize layık et. Bizi onların kim olduğundan hakkıyla haberdar et. Azıcık onlara benzet bizi. Biz biraz dertlenelim ki yeryüzünün derdi azalsın. Yeryüzü güzelleşsin, yeryüzü başkalaşsın. Biraz dünü hatırlamak lazım.
Sözü uzattım belki. İstanbul, aziz İstanbul, bir güzel vakit daha başlıyor. Orucu yük gibi değil, bayram gibi taşıyan gönüller için bir bayram günü daha başlıyor. Allah bugünkü oruçlarınızı da kabul etsin. Allah bugünkü oruçlarınızı da dostlarının orucu gibi eylesin. Niyetlerinizi dostlarının niyeti gibi eylesin. Allah bizi ve kalplerimizi dostlarına bağışlasın. Hadi Necip Fazıl merhumu yad ederek bitirelim. Demiş ki, o yüz ki her hattı tevhid kaleminden bir satır, o yüz ki göz deyince Allah'ı hatırlatır. Dostun tarifi böyleymiş. Çok uzattık sözü. Allah kabul etsin. Allah kabul etsin.